Onda şiir çok ama.
Evet. İçmesini bilene zevki sefa, içmesini bilmeyene cevri cefa. Eşek içerse zırlar, köpek içerse hırlar, kedi içerse mırlar, insanlar içindir içki. Adabı erkanı var, mekanı zamanı var, kiminin nizanı var. İnsanlar içindir içki. Yarattığı ahengi ne saz verir ne çengi. Terbiyenin mihengidense azdır rakı. Nükte-i cinas anlayana, içip de zırvalamayana işte onun içindir içki. Bir elde kadeh, bir elde Kur'an. Bir helaldir işimiz, bir haram. Şu yarım yamalak dünyada ne tam kafirik ne de Müslüman. Sen içmiyorsan içenleri bari kınama. Bırak aldatmaları, ikiyüzlükleri. Şarap içmem diye oynuyorsun ama yediğin hatta şarabın yanında nedir ki? İçin temiz olmadıktan sonra hacı hoca olmuşsun kaç para? Hırka, tesbih, seccade, türban, sakal çok güzel. Peki Tanrı kanar mı bunlara? Sen sofusun, hep dinden dem vurursun. Bana da sapık dinsizler durursun. Peki ben ne görünüyorsam oyum. Ya sen ne görünüyorsan o musun? Bu dünyanın sırrına eremezsin. Erenlerin dilini tutamazsın. O zaman iç şarabı, cennet et dünyayı. Öteki cennete ya gire ya giremen. Çekmem elimi artık kadehten. Tutmam senin minberini, kitabını. Sen kuru bir softasın, ben yaş bir sapık. Peki cehennemde sen mi daha iyi yanar, ben mi daha iyi yanarım? Ey yücelerin yücesi Tanrı, benim için neyi nasip ettin? Cennetimi, cehennemimi, bir kadeh, bir güzel, bir çalgı, bir de yeşil çimen. Bunlar benim, veresiye cennette sen olsun.
Ağzına sağlık.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs>